Arkadaşlar, bu haftaki sohbetimizde peygamberin görevlerini anlatmaya çalışacağız. Bilindiği gibi peygamber Farsça bir kelimedir. Kur'an'da geçmez. Kur'an'da bunun yerine Nebi yani haberci, resul yani elçi kavramları geçer. Kur'an-ı Kerim'de peygamberin bir beşer olduğu ancak ona vahyolunduğu açıklanmıştır. Bir beşer olarak o bir nebidir. Yani Mekke'de, Medine'de yaşayan normal bir insandır. Fakat bir elçi olarak, yani bir resul olarak o Allah'ın görevlendirmiş olduğu bir insandır. Ve bu yönüyle biz peygambere itaat etmek, biz peygambere uymak zorundayız. Fakat bu itaat etmeyi doğru anlamak lazım. Bazıları peygambere itaat etmek diye peygamber adına kitaplarda yazılı olan tüm hadislere inanmak gerektiğini, onlara uymak gerektiğini iddia ederler. Bu doğru değildir. Vahyin ilk muhatapları, yani Kur'an ayetleri indiğinde peygamberi gören peygamberimizin arkadaşları tabii ki peygambere itaat ettiler. Biz de aynı şekilde itaat ederiz. Peygamberimiz bizlere Kur'an'a uymak gerektiğini anlatmış, biz Kur'an'a uyarız. Peygamberimiz namaz kılmış, biz namazı aynı onun gibi kılarız. Ama bütün kitaplardaki peygamber adına uydurulmuş her söze peygambere uyacağız diye uymak zorunda değiliz. Böyle bir zorunluluk yok. Zaten o sözlerin büyük bir çoğunluğu da Kur'an'a apaçık aykırıdır. Kur'an'a zıttır. Arkadaşlar, peygamber bizim örneğimiz. Bunu Kur'an-ı Kerim açıklamıştır. Fakat bu örneklik genel manada her şey için söz konusu değildir. Peygamber bize örnek olmuştur. Nasıl örnek olmuştur? Haccın nasıl yapılacağı konusunda örnek olmuştur. Namazın nasıl kılınacağı konusunda örnek olmuştur. Ama kitaplarda geçen Arapların örf ve adetlerini anlatan her hadis peygamberin sözü olmadığı için onlara uyarak peygamberi örnek alacağımız doğru değildir. Onlara uyarak peygambere itaat edeceğimiz doğru değildir. Bu konuda maalesef bizi aldatmışlar.
Eski alimlerimizin bazılarının yanlış yorumu yüzünden böyle bir kanaat bütün dünyadaki Müslümanlara hakim olmuştur. Ve peygambere uyacaksan bu hadislere de uymak zorundasın anlayışı gelişmiştir. Arkadaşlar böyle bir şey asla yoktur. Peygamberimizin görevine gelince Kur'an-ı Kerim'de apaçık belirtildiği gibi peygamberimizin görevi tebliğdir. Ve yine Yasin suresinde ölülere okunduğu için anlaşılmayan bir hüküm vardır. Orada peygamberler bizim üzerimize düşen tebliğden başka bir şey değildir demektedir. Yani peygamberin görevi Allah'tan gelen emirleri bizlere tebliğ etmektir. Onlara ilave etmek, onlara eklemek değildir. Arkadaşlar böyle bir şey olursa Allah korusun şirk olur. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimize Allah sana vahyedilene sımsıkı sarıl diyor. Peygamberimiz de yine ayette ben ancak bana vahyolunana uyuyorum diyor. Biz müminlere de Allah'ın emri Allah'tan size, Rabbinizden size indirilene uyun diyor. Bundan daha açık şeyler olabilir mi? Bundan daha açık bir şekilde söylenebilir mi? Yani Peygamberimiz ben ancak bana vahyolunana uyuyorum derken siz vahyolunana uymayın, hadislere de uyun der mi? Kur'an Rabbinizden size indirilene uyun derken bunun yanında hadislere de uyun der mi? Arkadaşlar bizi din adına kandırmışlar, din adına aldatmışlar. Bunları doğru anlamamız lazım. Bakın Allah Kur'an'da apaçık inne ersalnake şahiden diyor. Yani biz seni bir şahit olarak gönderdik diyor peygambere. Ama hadisler peygamber şefaatçi olacak diyor. Bak Kur'an'a tam ters. Kur'an'da ittebi'u ma unzile ileykum min rabbikum diyor. Rabbinizden size indirilene uyun diyor. Hadiste ben size iki şey bıraktım diyor. Arkadaşlar bu yüzden bunları doğru kabul edemeyiz. Bunları Allah'ın dinine ilave edemeyiz. Ben sizi uyarıyorum, size hatırlatıyorum. Böyle bir şey yaptığımız takdirde şirk olur. Bu yüzden sonuç olarak şunu söylüyorum. Peygamberimizin yolunda gidelim. Peygamberimizin bize tebliğ ettiği Kur'an'a uyalım. Sakın, sakın peygamber adına uydurulan hadislere uymayalım.